Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Ece. E, bu kez sizlere, sizlere P K X D hesabımı tanıtacağım. P K X D hesabımda ilk önce sizlere tanıtmak istediğim şey hayvanlarım. Hayvanlarımı tanıtacağım. Daha sonra ko- sizlere kombinler, şey, kıyafetlerimi göstereceğim ve kombin yapacağız sizlerle. Hazırsak hemen hayvanlarımı tanıtmaya başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi e, geçiyoruz. Sizlere efsanevi hayvanlarımı tanıtacağım. Çünkü genellikle yanımda onlar olacak. Bir tane tek boynuzlu atım var. Bir tane yetim var. Bir tane fincan kek tavşanım. Köpek kitim. Moda pembe tavşanım. Neşeli ayıcığım. Ana. Neşeli ayıcığım. Huysuz ayıcığım. Güneş ayıcığım. Güneş ayıcığım ve paylaşımcı ayıcığım bulunmakta arkadaşlar. Siz bu, bu kanalda genellikle güneş ayıcığı ve köpek kiti göreceksiniz. Hazırsanız şimdi kıyafetlerimi göstermek için e, göstermeye başlayacağım. O zaman üç, iki, bir. Arkadaşlar ben buraları hızlandıracağım ki siz sıkılmayın diye.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Şimdi arkadaşlar kombin yapacağız sizinle. Ben yine buraları hızlandıracağım ki sıkılmayın diye.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. The bells on bobtail ring, they make our spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle
Evet arkadaşlar, kombinim böyle oldu. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.